Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden beri video çekemiyordum. Bugün kutu açılış videosu çekeyim dedim sizlere. İnternetten yeni sipariş ettim. Nero model kaskımın hem kutu açılımı hem de biraz böyle yüzeysel bir incelemesini yapalım diyorum size. Kutusu bu şekilde geliyor. Açayım ben. Sabırsızlanıyorum şu anda. Oo, çok güzel. Kutunun içinde çok önem verdim. Kask bezimiz de mevcut. Kutu böyle fazla önemli bir şey değil yani. Direkt kaskı koyup göndermişler. Nero marka kask koruma bezimiz var. Bunlara çok ihtiyacımız oluyor. Güzel bir detay. Hoşuma gitti. Şöyle bir açalım bakalım ne var ne yok. Tripodum olmadığı için mecbur tek elle çekiyorum. Tek elle de açılış yapmaya çalışıyorum. Bir saniye, ben bir kaskımı açayım geleyim. Evet, şu anda kaskımızı çıkarttık. Koruyucu kılıfından. Kaskın ebatları medium. Ben kafa ölçüme göre aldım. Cuk diyor kafanıza oturuyor kask, güzel. İsterseniz bir beden büyüğünde alabilirsiniz yani, hiç fark etmez. Ama kalıbı standart diyorum. Kalıbı tam ölçülerine göre güzel yapmışlar. Şöyle bakın çevirirse. Ben kamuflaj modelini tercih ettim Nero'nun. Şöyle alalım da. Kılıfımızı ters çevirelim. Kaskın üstüne koyalım. Amatörlük var ya, diz boyu diz. Kamuflaj tarzı bir kask. Şöyle yandan bir görüntüsünü çekeyim size. Tipi falan benim çok hoşuma gitti. Ben bu beyaz kamuflajı sevdim. Bunun sarı kamuflajı var. Sadece ak yeşil olanı var ama ve lakin bu kask benim daha çok hoşuma gitti renk olarak. Dizaynı çok güzel. Şurada iki tane havalandırması var. Bir buradan bir buradan. Yarım kask. Bu benim ilk pahalı kaskım. Pahalıdan kastım tabii ki neye göre, kime göre tabii ki. Ben normalde 40-50 lira kask kullandığım için dedim bir çılgınlık yapayım, bir 150-200 lira vereyim. Orta halli bir kask alayım dedim.
Anladık, atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun.
Kaskı da beğendim, hoşuma gitti. Güneş gözlük.
Güneş gözlük yeri var. Bak halıcı da geliyor arkadan. Güneş gözlükleri var. Yan taraftan güneş gözlüğünü açıp kapatabiliyorsunuz şuradan. Şuradaki tuştan yukarı aşağı. Zaten çoğu bu şekilde kask kullananlar bilir. Kaskın tipi dizaynı çok güzel. Çok beğendim. Rengi olsun, içi olsun. İçin astarları falan harika. Tam kafaya cuk oturuyor. Tabii ben böyle anlatıyorum ama böyle aman aman bir koruyan bir kaska da benzemiyor. Dış kabuğu hani çok böyle tatmin edici bir kabuk sesi yok yani dış kabuğunun. Yandan baktığım zaman aman aman böyle bir insanı felç bırakmaz ama ve lakin tabii yüksek motorlarda kullanmanızı tavsiye etmem. Ben sadece scooter tarzı kullandığım için benim motorum biliyorsunuz yüzlük motor. Benim mantık düş, kolunu bacağını kır, devam et. O mantık olduğu için bu kask beni bayağı bir uzun yıllar idare edecek gibi geliyor. O yüzden dedim biraz böyle hani 40-50'lik kasklardansa biraz klasman atlatayım. Para var, huzur var. Biraz zengin bulayım yani. Böyle bir kask almayı düşündüm. Kaskı beğendim. Hoşuma gitti. Kafama taktığım zaman içinin petleri olsun, işçilik olsun. Yani güzel. Ucuz kasklara nazaran bayağı bir güzel. Şu anda biraz böyle yeni olduğu için tabii kafamın şeklini almadığından bana bir tuhaf geldi. Eski kasklar biraz daha böyle kafamda lambur lumbur lambur lumbur oynadığı için bu sanki kafama küçük gibi geldi biraz. O yüzden belki bir beden büyüğünü tavsiye edebilirsiniz. Gerçi ben koca kafalı bir insan olduğum için kaskın suçu yok, benim kafamın suçu var. Ölçüsünü ebatını verdik ama ve lakin bana sanki biraz küçük geldi gibime geliyor. Eğer çok böyle aman aman göze batan bir küçüklükse zaten eşimle beraber kullanırım. Bunu eşime veririm, kendime bir tane daha alırım. Şu arkada iki tane hava kanalı var gibi gösteriliyor. Ama büyük ihtimalle buradan hava falan geçmiyor. Şöyle bakalım. Buralarda delik var gibi görünüyor ama arkadaşlar. Burası komple körü körüne kapalı mı? Yok, pardon. Şuradan birkaç delik var. Buradan içeriği görebiliyorum. Ama bunlar hep açık kalıyor herhalde büyük ihtimalle. Bunların ön havalandırma gibi açma kapama şeyi yok. İşte bu dot mod falan filan bunlar nedir onları ben hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu dot şey herhalde. Kalite testinden geçen şeylerdir. O kadar çok kask hakkında bilgim yok.
<coughs> Pardon. Şuradan mandallı camı istediğiniz zaman çıkartıp silebilirsiniz. Çekiyorsunuz, buradan çıkartıyorsunuz. Tak çıkarlı cam vizör camı. Bu da çok güzel bir şey. Tornavida, vidayla falan uğraşmıyorsunuz öteki kasklar gibi. Portatif, pratik, hoş, güzel bir şey yapmışlar. Ben çok beğendim. Fiyatı da 200 TL falan herhalde yanlış bilmiyorsam. Şimdi büyük bir zevkle şu jelatinlerini açmaya geldim. Jelatinlerini açalım bakalım. Ne diyor bize? Bir dakika bekleyin. İşte olayın en zevkli yanı bu. İnşallah bu cam çok dandik bir mika değildir de. Gerçi üstte ne yazıyor? Çizilmezlik bir şey yazıyor burada. Bir dakika bakayım. Şurada bir özelliklerinde şey var. Kristal resim var. Herhalde büyük ihtimalle kolay kolay çizilmeyecek bir şey. Şurada göz resim var. Burada bir işte gözünün açı resim var ama bunlar teknik şeyleri anlamıyorum. Herhalde şu büyük ihtimalle camının kolay kolay çizilmediğini ima ediyorlar ki inşallah öyledir. Camı çok güzel. Mikasını beğendim. Güneş gözlüğünün az şeyini bir çıkartalım, plastiğini bakalım. O nasıl oldu. Şöyle güneş gözlüğünde jelatinini alalım. Burada ne yazıyor? İngilizce terimler yazıyor. İngilizce bizde offside olduğu için anlamını bilmiyoruz. Şu şekilde güneş gözlüğü cam var. Ekstradan zaten vizörü var. Şöyle yavaşça çevireyim. Nero Dot. Medium beden. Görüşmek üzere. İnşallah faydalı bir video olmuştur diyeceğim ama ve lakin tabii kask hakkında çok bilgim olmadığı için şu anda kaskın işte cinsini, modelini, şeklini, şemalini size paylaşabiliyorum. <clears throat> Bu kask işlerini, atıyorum motosiklet ekipmanlarını daha profesyonelce bilenler, yapanlar var. Ben sadece fiyat olarak, fiyat performans olarak diyeceğim ama ve lakin 200 lira neye göre fiyat performans onu da bilemem. Neyse, olay bu. Kaskı ben beğendim. Orta bütçeli alabileceğiniz güzel bir kaska benziyor. Kullandıktan sonra daha da ilerleyen zamanda detayını, bilgisini veririm size yorumlardan.
Almak isteyen arkadaşlar için şu andan hayırlı olsun diyeyim, ne diyeyim. Bize de inşallah kazasız belasız kullanmak nasip eder Allah. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.